Merhaba arkadaşlar, Fenomen Ailesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kuru, sıvı ve normal çekiyoruz. Videoya başlamadan önce videomuzu beğenmeyi, like atmayı, yorum atmayı, sonuna kadar izlemeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyorum.
Yapmayı unutmayın.
Ve sizin de fikirlerinizi almak istiyorum.
Vallahi bu video çok güzel olacak bence ve ben kazanacağım.
Ben de ve ben
Ve ben bugün çok şanslı olduğuma inanıyorum.
kuru istiyorum çünkü kuru gelsin bana.
Ben ıslak seviyorum. Her zaman ıslak ve yaş.
O zaman geçelim mi videomuza?
Evet.
Tamam o zaman dış sesimiz babamız olarak, yani babam olarak geçelim videoya.
Geçelim. Evet, dış ses geçelim hadi.
Hazır mısınız?
Evet.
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 Evet Polat, ver kağıtları.
Atıyorum böyle.
At. Herkes göstersin.
Bak Polat.
Kuru.
Bir dakika, kuru, sıvı.
Ya hayır ya. Ben kuru dedim ya.
Bir dakika. Normal.
Normal.
Tamam, şimdi herkes önce önünü alsın.
Normal derken.
Önünü alsın.
Hangisi kuru?
Herkes önünü açsın diyor. Normal.
Hayır, alsın.
Bu kuru. Kuru.
Normal bana gelmiyor mu?
Tamam, al önüne.
Kuru bu. Kuru benim.
Normalimi ver canım. Ver benim normalimi. Normal derken ne normal anlamadım. Gönder bak. Normal herhalde.
Normal yani. Ta kendisi.
Açıyoruz.
3.
Heyecanlı mısın?
Hayır.
Evet. Ben çok heyecanlıyım.
Evet.
Ya. Açıyorum.
3, 2, 1, kaldır.
2. Bu ne? Bu ne lan?
Hepsini mi yiyeceğim?
Şimdi
La bu.
Hepsini mi yiyeceğim?
bir dakika. Bekleyin, bekleyin bir dakika.
Hepsini mi yiyeceğim ben bunu?
Şeyleri kaldırın önce.
O ne lan?
Tamam.
Hadi.
Ay en güzel
Şimdi
Hepsini mi yiyeceğim?
buna geldi valla. Dur bir tane elma içinde.
tabii canım.
Tamam.
Bir dakika, hayır. Bekliyorsun.
Oh çok güzel.
Yiyenler 100 TL.
Tamam.
Bu ekşi elma mı?
Bilmiyorum.
Ben yiyemem.
Ye. Tamam.
Çok büyük, ben yiyemem.
Sen yemiyorsun. Sude yiyor musun?
Ceren içer onu.
Evet.
Sude bitiremezsin.
İçeyim mi?
Bitiririm.
Sude Ceren seni yener.
Bilmiyorum.
3, 2, 1.
Sude Ceren seni yener. Sude Ceren yendi. Sude. Boşuna
Hayır, hızlı yok. Hızlı yok zaten. Yiyene yiyene kadar. Süre yok bunda.
Ceren bitirdi.
Çok güzel.
En kolayı ona geldi.
Süre yok bunda. Ne yapalım?
Tadı güzel mi?
Hı hı.
Ha?
Bu ne?
Tadı çok mu güzel?
Hı hı.
Bakayım. Bir şey merak ettim. Dış ses bir kaydını sil onu. Tadı.
Elma suyu.
Çok güzel.
Sude yiyor musun? Yemiyor.
Yerim.
Şunun tadına da bakayım da dış ses.
Yiyeceğim mi? Ama hayır, onun şeyini yemek yok.
Zaman varsa yerim.
Ama beklemek yok. Çok zaman tüketiyorsun.
Hızlı hızlı oturursun.
O zaman ben bunu bitirmiştim şimdi. Bu ekşi,
Ben bilmem.
Yesene.
ama ekşi elma mı tatlı elma mı?
Geçti. Ekşi.
Bir tadına bak.
Ben ekşi yiyemem.
Bir tam bir bak.
Yok ben ekşi yiyemem.
Tamam, süre doldu. O kadar da bekleyemeyiz.
Ben ekşi hayatta yemem.
Sude
Bu diyet elması herhalde.
Hızlandırırsın ama. Başta süre yoktu dedin.
kaybetti.
Kaybettim.
Evet arkadaşlar, 100 TL Ceren'in var. 100 TL'si var Ceren'in. Şimdi diğerine geçiyoruz arkadaşlar. Haydi. İlk bölüm nasıldı?
Benim için çok kötü.
Çok güzeldi bence.
Yani idare eder benim için.
Bakalım en çok parayı kim toplayacak? Yiyemezseniz 100 TL eksiliyor, haberiniz olsun.
Tamam.
Sıvı olan bence kötü.
Bilmiyorum. Şimdi Sude atar mısın?
Bana da öyle geliyor.
Ay.
Ela at bakayım.
İnşallah bana kuru gelir. Kız ben niye hep sona kalıyorum? Sona kalan dona kalır derler.
Sıvı geldi.
Bir dakika göster.
Sıvı ne çıktığını biliyorum.
Normal.
Sıvı, normal, kuru.
Kuru! Ay çok şanslıyım kız.
Kuru olan çok şanslı.
Kız çok şanslıyım kız.
Herkes kendi şeylerini alsın.
Niye çok şanslı kuru olan?
Şimdi kuruda güzel şey çıkacak, öyle hissediyorum.
Buyurun. Kuru önünde zaten.
Bilmiyorum.
Açalım mı?
Evet. Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Biliyorum.
Geliyor.
3, 2, 1.
Kaldır.
Ya saf mı?
Bitireceksiniz. Bitireceksiniz. Kabuğu da yiyeceksin Ceren.
Salak mısın?
Öyle oyunun kuralıyla kabuğuyla beraber kuru amaç kuru. Kuruyla yemek. Yiyemezsen bırakıyorsun. Evet, Ceren yiyemiyor arkadaşlar. Sudenaz ve Saliha kazandı. Evet arkadaşlar. Ceren'in 100 TL'sini alıyoruz. Sude'ye veriyoruz. Salih'e 100 TL veriyoruz arkadaşlar. Oyun devam ediyor. Yeni ürünler gelsin.
Kazanırsam alırım.
Arkadaşlar bu ürünler çok sürpriz ürünler. İçinden bir tanesi mutlaka yiyemeyecek. Atar atmaz kapın.
Ya ablam iki tane aldı.
Hayır. Bir tane aldım. Nerede iki tane?
Yes. Yes. Yes.
Kuru.
Sıvı, kuru, normal.
Normal.
Şimdi değiştir. Sıvı sana geldi.
Ver kağıtları.
Tamam bu benim işte.
Hepsi aynı.
Şunu ver.
Bu benim.
Bu benim.
Değiştir ürünü.
Yavaş yavaş belki içinde bir şey dökülür kız.
Ama bunda çok fazla koyuyorsun.
Evet çok koyuyorsun.
Benim o benim.
Dış ses çok dolduruyorsun.
Hazır mısınız?
Evet.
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 3, 2, 1.
Bu ne lan? Domates. 12 ne?
Çorba.
Çok güzel.
Tadı güzel.
Domates çorbası, domates kurusu, normal domates.
Oğlum bu domates ne kadar büyük lan. Türkiye'nin en büyük domatesini yiyorum şu an.
Bu da çok sıcak ya.
Ben bunu yemem.
Ama sana bir şey diyeyim mi?
Zaman lazım.
Mükemmel, gerçek çorbadan bile daha güzel. Yemin ederim ki.
Ben bunu bitiririm ama zaman lazım.
Bak. Bak İzmit yazıyor. Her yer İzmit. <laughs> Kocaeli. Allah aşkına yiyişe bak, biz bunu yenemeyiz ki. Yeni görmüş gibiyiz. Sanki pikniktedir.
Kadın para kazanacak daha. Devam ediyor. Ceren onu içebilecek misin?
Sıcak.
İçerim de çok sıcak da.
Yemiyorum ben bunu ya.
Ben bilmem. Evet.
İçmeyeceğim.
İçmeyecek. Salih Hanım ne düşünüyorsunuz?
Valla çok büyük bir domatesdi. Sırf bunun için her şey yaparım.
Oğlum bana para gözdür ha. Görüyor musun? Sırf bunun için. Tabağı bile yer.
Evet.
Oğlum bunun için tabak yerim lan. Bunu yerim bunu.
Ye. Tabak diyoruz anne.
Şu Allah şu sevilmez mi? Şuna bak gıcır gıcır aşkım.
Evet, 100 TL'yi Sudenaz önünden alabilirsin.
Ver ver. 200.
Kazandığım zaman 200 alıyorum değil mi ben?
Yok, 100 alıyorsun.
Ben sana enayi miyim ben?
Aa, 100 alıyor.
Bir daha kazanırım hadi.
Tamam.
Ne teyzem kazanmadım. 200 aldım.
Yok önünde. Haydi yeni ürüne geçiyoruz.
Sahura kalkmamıza gerek yok artık. Doyduk vallahi hadi.
Nasıl gidiyor?
Güzel.
İyi.
Güzel.
Benimki çok güzel gidiyor.
Evet. 200 milyonu götürdün Salih Hanım.
300 yapacağız onu
Kötü gidiyor.
Ama her an kaybedebilirsin.
300. Neden? Kendime güveniyorum
Bilmiyorum yani.
Kendine güvenme.
sonuna kadar.
Şimdiki ürünleri merak edebiliyor musun?
Evet.
Evet çok merak ediyorum.
Evet.
Şimdi güzel ürünler var. Gerçekten yenilebilecek, sevilebilecek ürünler var.
Evet. Bunu da ben alırım kesin ha.
Şimdi
Sizi patates edeceğim birazdan.
bilmiyorum.
Neyse hadi atalım.
Kağıtları atalım mı?
Evet.
Atın bence.
At kağıtları.
At kağıtları. Çık çık. Sen de benim önümdeki kağıda göz koyuyorsun.
Söylemeyin. Herkes açsın öyle.
Aç göster.
Kuru.
Normal.
Yeah!
Oley! Sıvı gözünü seveyim be.
Normal.
Normal.
Sıvı be. Tam da önümde.
Şimdi bir dakika. Herkes kendine ürünü çeksin.
Hadi.
Şu an gerilim müziği var burada. Dın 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 dın.
Domates mideme yapıştı ha.
3 2 1 kaldır.
Ya baba niye şey yapmadın?
Evet.
Nasıl yesin insan? Hadi hile yok mu bunda?
Sıra sıra yiyebilirsin.
Oh.
Isıra ısıra yenmez ki bu.
Kız bu nasıl bir...
Yenir yenir.
Baba kabuğu var.
Suda sıra sıra yeniyor.
Oh domatesin ben bu gece acil olmazsa bir domatesin üstüne kivi.
Bak. Vallahi Salih, istersen vazgeçebilirsin.
Ben yerim.
Şurup mu içiyorum ben lan?
Oha, Ceren'e bak.
Kimse beni yenemez lan. Al.
Abi Ceren'e bak. Beşini birden yiyor ya.
Ah para. Hadi para. Başa bela. <coughs> Kız parça versene merak ettim.
Söyle bakayım Salih'e.
Hadi para.
Hadi para.
Başa bela.
Elimizin kiri başa bela.
Elimin kiri para.
Yaşa bizim gibi paşa paşa. Keş cebim.
Evet, ben dedim üçü de yener dedim. Üçü de yendi arkadaşlar. Üçü de yendi.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Aa.
100 TL. 100 TL. Ceren 100 TL.
Yiyeceğim bunu.
Alır mısın? Tamam, yedin zaten. Evet, 100'er TL'sini aldı. Salih'in 300 TL'si oldu. Sudenaz'ın 100 TL'si oldu.
Anam 300 TL ne gelir?
Versene bana.
Çok güzel.
Hayat pahalı. 100 TL sebze gelmiyor.
Daha ne istiyorsun? Bedavadan para kazanıyorsun ya.
Jelibon gibi. Bak.
Hem yiyorsun hem içiyorsun hem para kazanıyorsun. Bir de 300 milyon ne ki diyorsun.
Vallahi yarın bundan kendim alayım kız.
Haydi yeni ürüne geçiyor muyuz?
Evet.
Evet.
Hadi bakalım. Yeni ürünlere hazır mısınız?
Evet.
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 Bu ürünler de kolay.
Bu ürünleri en hızlı bitiren yapsın. Bence bu sefer böyle yapalım.
Aynen.
Çünkü kolay ürünler. En hızlı bitiren alsın. Yalnız bir tanesi örnek veriyorum kabuklu. O kabuğu soyana kadar diğerleri içmeyecek, yemeyecek, bekleyecek.
Tamam.
Ondan sonra süre başlayacak. Şimdi heyecan dorukta. Polat kağıtları at oğlum.
Karıştırdım ben. Ve attım. İyi şanslar.
Herkes teker teker göstersin.
Sıvı.
Bak yine herkes aynısı çıktı.
Sıvı, kuru,
Normal.
Tamam.
O zaman herhalde normalde şey kabuklu oluyor.
normal. Değiştir.
Sıvı benimki
Değiştir.
Hayır, benim önümdeki ne?
zaten sıvı.
Normal.
Normal o. Sana kuru çıktı.
Dur kuru.
Çek önüne.
Hadi.
Şimdi yavaş yavaş 3, 2, 1 dedikten sonra kaldırın, oraya koyun.
Tamam.
3, 2, 1. Ulan birden.
Lan yediler.
Niye yiyorsun?
Aa. Tam bir şey olmaz.
Diskalifiye oldu. Hayır, diskalifiye oldu. Diskalifiye oldu. Hayır.
Ama hayır.
Teyze annem.
Ben içmedim,
Hayır, diskalifiye oldu.
Bir şey diyebilir miyim?
ağzıma getirdim.
Ağzına.
Hayır bir dakika.
Diskalifiye oldu. Diskalifiye oldu.
Yedin yedin.
Hayır.
Soyar mısın?
Bir tane daha koyar mısın ben? Çünkü sen bir dedin ya, ben birden başladık sandım.
Hayır, ben ne dedim?
Ağzına attı.
İlk başta dedim ki kabuğu bekleyeceğiz dedim.
Ha.
Diskalifiye oldu. Haydi hile olamaz.
Diskalifiye oldu.
Haydi.
Bekle soyayım.
Bekle.
Soyduktan sonra 3 2 1 diyecek.
Tamam, tamam, tamam. Bekleyin.
3 2 1 diyecek şimdi anne. De.
Bekleyin.
Ama hepsini ağzına atma.
Bekle bir dakika.
Yutacak değil mi? Yutacak değil mi?
Hayır yutmayacağım, abartma.
Bitecek ağzında.
Ya anne.
Ağzında tutarsa olmaz. Hayır olur mu Özcan? Ağzına tutmayacak.
Tamam yutacağım ama ağzımda tutacağım.
Hepsini ağzına koyacak, o mu kazanacak? Bitirecek onu. Ağzı böyle boş olacak.
Tamam bitirecek. 3.
Uyanık. Hadi.
3, 2, 1 başla.
Şuraya kazandı galiba.
Yemin ediyorum hortum gibi çekti ya.
<laughs> Ama sen parayı ne kadar yaptın?
<laughs>
Hepimizi şaşırttı.
Aa,
Baksana. Oo, bak bak.
<laughs> arkadaşlar bütün parayı götürdü ya.
Yiyemiyorum. Vallahi daha dayanamıyorum. Ver.
Vallahi çok güzel.
Vallahi yiyemeyeceğim artık. Midem şişti.
Ya yemin ediyorum sömürdü beni ya. Al.
Ne oldu? Senin onun parasını mı aldın?
Hayır, paralar kalıyor.
Aa dur dur.
Bunlar hızlandırılmış şekilde yaptığımız için.
Aa.
Evet.
Hayır geri, hayır bunu geriye al. Teyzem diskalifiye olduğu için teyzemdeki parayı alacak o.
Hayır hayır.
O diskalifiye oldu.
Öyle hayır öyle değil. Bu hızlandırılmış olduğu için. Onun için böyle oldu.
Yani normalde hızlandırmıyoruz ya, arada kaynadığı için.
Bir şey diyeceğim. Ses benim midem bulanıyor.
Ben bilmiyorum. İçme o zaman. İçme.
Kusacağım.
İçme, oyun bu.
Domates yedim, kivi suyu içtim, portakal suyu içtim.
İçemiyorum de. Sana bir daha sıvı gelecek.
Yani
Dikkat et. Yeni ürün hazır mısınız?
Evet.
değil.
Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Yeni ürünler hazır. Salih Hanım, rengini solmuş gibi.
Midem bulanıyor.
Midem bulanıyor.
Ama sonuna kadar gideceğim. Gözümü acilde açsam da gideceğim.
Gidecek misin? Yani tuvaletten çıkamazsın sonunda, ben size söyleyeyim.
Tuvaletten değil, hastaneden çıkamayacağım. Önce bir çok
Bir daha sıvı gelirse içecek misin?
içeceğim.
Yani kivi, portakal, domates hepsi şu an midemde.
Oğlum keşke var ya çiğ tavuk koysaydım bir direkt.
Yani bu gece beni sahura kaldırma. Midem patlayacak. Baksana Ramazan davul gibi şişti.
Evet.
Ver abim elgi.
Zaman geçmeden ürünleri atar mısın?
Tam da benim önüme attı. Aferin sana. Artık sıvı çıkmasın kafamı
Sıvı Ceren'e çıktı, öyle hissediyorum.
Sıvı.
Kuru.
Kuru, sıvı, normal.
Normal.
Şimdi herkes kendi ürününe çeksin ürünleri.
Normali ver bana. Ver, ben hareket edemiyorum, ver. Çok ciddiyim, ver normali ver.
Bakayım çok sert.
En kötüsü geldi sana.
Her yeri karanlık görüyorum ha.
Kime?
Abi yemeyin o zaman ya.
Başlayalım mı?
Yemeyin o zaman.
3, 2, 1.
Uf, yemeyeceğim onu. Yok.
Evet, yemedi.
Armutun iyisine ayılar gelmiş. Bu ne?
Tam sevdiğim.
Armut suyu içiyor.
Bakın tadına.
Armut suyu değil ya bu şey
Armut suyu. Aha burada armut suyu göster.
Ay ya.
Göster şu armut suyu işte.
Hayır o şey frutti işte, ben onu çok seviyorum.
Tamam armut suyu işte. Aha armut.
Biliyorum.
Dur, reklam olmuş armut suyu.
Vallahi. Ben yiyemeyeceğim.
Ceren bitirdi mi?
Arkadaşlar ben yiyemeyeceğim armutun ucundan.
Aha Ceren bitirdi vallahi ha.
Ben bitirdim, ne Ceren'i?
Tamam Ceren de bitirdi.
Arkadaşlar benim armudum.
Ceren diyorsun, ben bitirdim ilk önce.
Ya ilk önce bitiren yapmadık.
Benim armudum böyle bak. Çek burayı.
Evet.
Allahu Ekber.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ver onu bana. Arkadaşlar bakın armudumu böyle yiyorum bakın. Çinlilerin gibi, Çinliler gibi.
Salih'in 100 TL'sini aldık.
Ver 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 ver. Benim paramı niye alıyorsun ya?
Sude'ye verdik. Ceren'e de 100 TL verdik. Şimdi herkesin 200 TL'si kaldı.
Bana yaklaştı. Benim 300.
Son oyun.
Hadi.
Bunu kazanan bütün paranın sahibi olsun. Kabul mü?
Tamam. Evet kabul bak.
Kabul mü?
Evet.
Tamam arkadaşlar. Bunu kazanan bütün paranın sahibi oluyor. Şanslı olan kazanan arkadaşlar. Son oyuna geldik. Bakalım kim kazanacak? Evet arkadaşlar, son oyuna geldik. En hızlı bitiren buradaki 700 TL'nin 600 TL 700 mü? 700 TL'nin sahibi olacak arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak? Çok heyecanlı. Herkes gözünü kapatsın. Gözünü kapatsın abi. Gözünü kapatıp da alacaksınız. Gözünüzü kapatıp.
Tamam.
Kapat gözünü. Kapat. Önünde, önünde.
Kuru.
Normal.
Sıvı.
Bir daha göster.
Kuru.
Şansımı.
Sıvı, kuru, normal.
Dua etmiştim he. Dedim
Bir dakika.
Şansımı.
Allah'ım yarabbim inşallah.
Ben sıvı istemiyorum artık kusacağım.
Herkes çeksin. Salih.
Ya ne oğlum?
Arkadaşlar çok gerilim anı.
3.
Çünkü içinde çok kötü şeyler var. Sona sakladım.
Dur. Hangisi
Bu.
Üçü de kötü. Bence üçü de kötü.
Bence en kolayı Ceren'deki.
Yiyelim mi?
Üçü de kötü.
Ben.
Hadi.
Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
3 2 1 dedim kaldırın.
3, 2, 1 bitirişi.
3
Bu ne böyle az elleri.
2 1.
O çok acı.
Ha?
Ben sana dedim.
Abi Salih'e bak, kurban olayım. Salih'e bitirdi.
Ben bit demeden bitmez lan.
Oy.
Arkadaşlar Salih'e bitirdi.
Hırs yaptım. O kadar midem bulandı.
Bu ne?
İnanamıyorum ya, Salih'e bitirdi.
Salih'in midesi çuval.
Bu çok acı. Oha.
Acı olduğu için işte.
Bir şey diyeceğim.
Size ne dedim? Beni kimse yenemez.
Bir şey diyeceğim. Anneme neden bu zamana kadar sıvı çıktı?
Ha.
Abi hep sıvı çıktı kadına ya. Ne yapayım yani, şans. Ben bilerek mi atmış? Siz kendi gözünüzü kapalı aldınız. Salih'e tebrik ederim. Hayırlı uğurlu olsun. Parayla ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Hemen tatile gidiyorum.
Nereye? 700 TL'li tatile mi gideceksiniz? Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Hastaneye gideceğim.
Hastaneye mi gideceksiniz?
Bir günlük otele gider.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sizler için güzel güzel içerikler üretmeye devam ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. 1 milyona adım adım arkadaşlar.